Emeksiz yok.
Gelecek Partisi Başkanım ve Yönetim Kurulu cemiyetimize geldiklerinden dolayı teşekkür ederiz. Cemiyet olarak bütün STK'lar ve siyasi partilere aynı eşit mesafede olduğumuzu belirtmek isterim. Bu anlamda tekrardan Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu'na cemiyetimize geldiklerinden dolayı teşekkür ederim. Buyurun başkanım.
Malatya İl Teşkilatı olarak Sayın Cemiyet Başkanımızın şahsında bütün cemiyete sevgilerimizi, saygılarımızı sunarız. Biz bugün burada olmamızın nedeni bize yeni bir vazife tevdi edildi. Malatya İl Başkanlığı. Biz de bu süreçte Gelecek Partisi'nin teşkilatını oluştururken Malatya'mızdaki bütün basınımızı, STK'ları, kanaat önderlerimizi ziyaret ediyoruz. Bugün de bu çerçevede sizin kurumunuzu ziyaret ediyoruz. Sizinle müşerref olduk. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan devletimizin başkanı olması hasebiyle kendisini sayarız. Biz şahsımız olarak kendisiyle bu harekete başladığımız zaman ben bir adım arkasındaki bir insandım. Yıllarca da o harekete hizmet ettik. Onlarla birlikte bulunduk. İlk iki dönem özellikle çok başarılı hizmetlere imza atıldı. Takdir ediyorum. Totalde düşündüğümüz zaman ulaştırma, sağlık ve savunma sanayinde başarılı buluyorum. Ama bizim buna rağmen yani bütün yapılan hizmetlerden dolayı da teşekkür ediyorum Sayın Devlet Başkanımıza ve ekibine. Ama takdir edersiniz ki şimdi İngilizlerin meşhur bir atasözü var. Power corrupts, absolute power absolutely corrupts. Güç bozar, mutlak güç mutlaka bozar diye bir siyaset biliminde teori vardır. Şimdi en iyi insan, en mükemmel bir insan, en mükemmel bir yönetim bile 10, 15 yıl, 20 yıl devam ettiği zaman tabiatıyla korozyona uğramaktadır. Bu anlamda biz hükümetimizin, her zaman devletimizin yanındayız. Hükümetimizin ve devlet başkanımızın da doğru yaptığı icraatların hepsinin arkasındayız. Biz de bunun bir adım ötesinde Türkiye'yi daha iyi bir lige nasıl çekebiliriz? Ekonomisini daha iyi nasıl düzeltebiliriz? Eksiklerimizi nasıl giderebiliriz? Daha iyi bir projeler, ihracat düzeyimizi nasıl yüksek bir düzeye getirebiliriz? İhracat milli gelirimizi, gayri safi milli hasılamızı nasıl artırabiliriz? Dünyada G20 değil de ilk 10'a, D8'e, D10'a nasıl girebiliriz? Üretimimizi nasıl arttırabiliriz? Şimdi bu noktalarda farklılıklarımız var. Yani mevcut hükümet daha ziyade beton, israf, Ekonomisi üzerine yürüdüğü için maalesef Türkiye'nin geldiği ekonomik nokta iyi bir nokta değildir. Ama biz bundan ziyade beton ve israf ekonomisini durdurup Allah nasip ederse bize iktidar milletimiz tarafından tevdi edildiği takdirde bu beton ve israf ekonomisini üretim, istihdam ve ihracat ekonomisine döndürmek istiyoruz. Bu anlamda Malatya'mızın da yine yeterli hizmeti almadığını düşünüyoruz. Malatya'mız için de ekonomik, sosyal, siyasal anlamda daha ziyade ekonomik anlamda Gaziantep, Kayseri ve Konya'yı baz alıyoruz. Yani Malatya'nın Gaziantep, Konya, Kayseri düzeyinde bir şehir olması gerekir. Sanayi ve ihracat yönünden teşekkür ederim Ali Bey. Şimdi bizim inşallah kısmet olursa il yönetim kurulumuz bir açıklansın. Çok güçlü bir ekiple geliyoruz. Daha önceki yönetimden de kaliteli kardeşlerimiz var. Yeni dışarıdan da çok ciddi takviyeler aldık. Malatya ile ilgili çok ciddi projeksiyonlarımız var. Gerek şahsi gerek ekip olarak. İnşallah süreç içerisinde bunları basınla paylaşacağız. Yani özellikle kültür turizmi, ayrıca sağlık turizmi, kongre turizmi. Bunun dışında yani bu turizm çerçevesinde mesela Nemrut'a helikopter taksi gibi depremsellik açısından yeni çalışmalar. Ben gerçi büyükşehirin alanına çok girmek istemiyorum ama süreç içerisinde mecburen çalışmalar yapılacak. Bunları kamuoyu ile de paylaşacağız. Özellikle Baraj Gölü etrafında bir sayfiye oluşturulması, mevcut potansiyellerimizin çok daha iyi değerlendirilmesi bazında çok ciddi projeksiyonlarımız var. İnşallah zamanı geldiğinde bunu basınımızda paylaşacağız. Teşekkür ediyorum.
Kamera fotoğraf çekince her şeyin bittiğini zannediyoruz.
<laughs>